Selamlar. Bugün Demon Slayer animesinde hakkında en çok yalan bilginin paylaşıldığı bir karakterden bahsedeceğim. Bu karakter şu an sadece mangada olup animede olmadığından şu uyarıyı yapmak zorundayım. Demon Slayer mangasını okumamışsanız bu video sizler için spoiler içerebilir. Haberiniz olsun. O halde videoya geçelim. İyi seyirler. Bu bahsettiğim karakter manganın son bölümünde ortaya çıkan ana karakterimiz Tanjiro'nun son formu olan İblis Kral Tanjiro'dur. Tanjiro bu formu hakkında yapılan tartışmalarda ortada çok fazla yalan bilgi dolanıyor ve fanlar bu formu tam anlayamıyor. Bu yüzden sizlere en ince detayına kadar bu formu açıklayacağım. Öncelikle Tanjiro'nun nasıl bu forma ulaştığını söyleyerek başlamak daha iyi olacaktır. Son savaşta Muzan güneş içinde ölmek üzereyken kalan tüm kanını ve güçlerini Tanjiro'ya aktarıp hayatını kaybeder. Tanjiro ise Muzan'ın güçlerini alır ve ölümden kurtulur. Şimdi bu formun güçlerine gelelim. Tanjiro Nezuko ile aynı kanı taşıdığından iblis güçleri güneş ışığında yok olmaz. Güneşe tamamen dayanıklıdır. Zaten panellerden de bunu anlayabiliyoruz. Tanjiro bu formda Muzan'dan bile daha hızlı iyileşebilir ve adapte olabilir. Hatta iblis olduktan dakikalar sonra bile sırtından uzun kemik kırbaçlar ve akrep kuyruğuna benzer uzuvlar çıkarabilmiştir. Tıpkı Muzan'da olduğu gibi. Ayrıca Muzan'ın herkesi püskürtmek için yaptığı şok saldırısını tek bir yerde toplayarak büyük patlamalar yaratabilir. Fakat bu formun en güçlü yanı vücut sağlamlığı. Giyu'nun şuradaki sözüne bakın. Güneş ışığı ve kızıl katanalar ona işlemiyor. Yani normal iblisleri kesmenize yarayan bu faktörler bu form için geçerli olmuyor. Ve iblisler de tek bu katanalar ve güneş ışığında öldüğünü varsayarsak bu formu öldürmeniz kelimenin tam anlamıyla imkansız. Bakın bazılarınız Yoriichi tüm hücrelerini kesse iyileşemez falan diyecek. Mesele hücre değil dostlar. Mesele katanaların işlememesi. Yoriichi'nin Muzan'ı yenmesinin nedeni güneşe bağışıklığının olmaması ve Yoriichi'nin nefes stilinin güneşle alakalı olması. Fakat bu durum Tanjiro için geçerli değil. Bakın tekrar ediyorum, bu forma ne güneş ışığı işliyor ne katanalar. Dolayısıyla Yoriichi zarar bile veremez. Tek çare geri insana dönüştürmek. Yani buradan çıkan sonuç İblis Kral Tanjiro öldürülmesi imkansız olan bir formdur. Ve eğer Tanjiro burada Muzan'ın bahsettiği gibi bunu kabul etseydi İblis avcıların sonunu getirirdi. Kimse de engel olamazdı buna. Bu yüzden yorumlara Yoriichi alır falan yazmanıza gerek yok. Ha, alacağını iddia edecekseniz bile sağlam argümanlar sunmanız gerekir. Neyse, bugünlük benden bu kadardı. Açıklamamı istediğiniz başka karakter ve form varsa yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.